YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mısır unlu pırasalı harika bir ekmek tarifi hazırladım. Bu lezzetli tarifi kesinlikle denemenizi tavsiye ediyor. Hemen yapımına geçiyorum. Karıştırma kabına öncelikle iki tane yumurtamı aldım. Üzerine bir su bardağından bir parmak eksik zeytinyağı, bir su bardağı yoğurt, bardak ölçüm iki yüz milim ekleyip şöyle bir çırpıcıyla karıştırdım. Baharat olarak tuz, karabiber ve bir çay kaşığı kabartma tozunu da ekledim. Bir su bardağı dolusu mısır ununu ekledim ve aynı bardak ölçüsüyle yarım bardak buğday ununu ekleyip güzelce karıştırdım. Kıvamı bakın bu şekilde olmalı. Şöyle yedi sekiz dal küçük pırasam vardı arkadaşlar. Pırasaları ortadan ikiye bölüp küçük küçük doğradım. İnanılmaz lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle bu tarifi şu anda pırasanın tam da mevsimiyken denemenizi tavsiye ediyorum. Yarım demet maydanozumu da ince ince kıyıp içerisine ekledim. Bir kase lor peyniri ekledim arkadaşlar. Çok yakışıyor. Güzelce karıştırıp toparladım spatula ile. Şöyle küçük boy borcam kullandım arkadaşlar. Borcamın tabanını sıvı yağ ile yağlayarak karışımın tamamını içerisine aldım. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli arkadaşlar. Üzerine çörek otu serpiştirerek yüz seksen derecelik fırına pişirmeye gönderdim. Fırından aldım. Şöyle biraz soğuyunca sizlere dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. Pırasalı ekmeğimiz son hali bu şekilde arkadaşlar. İnanılmaz lezzetli oluyor. Kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Soğuyunca daha da güzel şekil alıyor. Ben biraz sıcak sıcak dilimledim arkadaşlar. Bekleyemedim.
İster kahvaltılarda isterseniz beş çayına yapabileceğiniz harika bir lezzet. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz sizlerden ricam beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.